Lira meselesinden konuşurken son kısımda da ona bir bakmak lazım. Cemal Enginyurt genel olarak emeklilerle ilgili açıklamalar yapıyor. Kamuoyunda tutmaya çalışıyor. Ve şöyle bir çıkış yaptı. Anladığım kadarıyla dikkat çekmek için de yapıyor bunu. Hani dikkat çekmekten kastım yanlış anlaşılmasın.
Tabii tabii. Tabii.
Bir şey oluşturması, kamuoyu oluşturması adına yapıyor bunu. Güzel bir söylemde bulunmuş, ironik bir söylemde bulunmuş. Diyor ki 7500 TL'ye geçinen emeklilere Nobel ödülü verilmeli diyor. Hatta bir videoda yayınlamış. Şöyle bir izleyelim kısaca.
Ev kirası 10 bin lira. Elektrik, su, doğalgaz faturası en az 3 bin lira. Simit yese, çay içse ayda 7 bin lira ödemesi gereken bir emekli 7500 lira maaşla geçiniyorsa bu emekliyi takdir etmek lazım. Bu emekliyi takdir etmek değil, Nobel ödülüne aday göstermek lazım. Çünkü 7500 lirayla geçinmek büyük bir başarı demektir. Büyük bir başarı öyküsüdür. Bu öyküyü başaran da Türkiye Cumhuriyeti emeklileridir. Ben Recep Tayyip Erdoğan'a çağrıda bulunuyorum. Emeklilerimiz dünya çapında bir başarı göstermiş, en düşük emekli maaşı 7500 lirayla hayatını idame etmek zorunda kalmıştır. Yani yaşamamayı başarmaktadır. Nobel ödülü emeklilere verilsin.
Tabii böyle bir çıkış yapıyor 7500 lira meselesi üzerinden. Durumun şeyini anlatmak amaçlı. Yani kiraların durumunu vesaire biliyorsunuz. Anlatıyoruz, ediyoruz. Sürekli yayınlarımızda ifade ediyoruz. Son 7500 lira konusuna da değinip yavaştan toparlayabiliriz yayınımızı. Hem Cemal Enginyurt'un bu açıklamasını hem de 7500 lirayı size sormak istiyorum tekraren. Acaba Ekim ayında, hani çünkü 7500 lira biraz genel emeklilere yapılan zamdan bağımsız zamlanıyor. Geçtiğimiz seçim döneminde onu gördük. Yine böyle bir adım olur mu? Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi ben önce Cemal Enginyurt'u hakikaten tebrik ediyorum. Yani bu açıklamasından dolayı değil. Tabii bu açıklamasının etkisi var da yani bulunduğu konumu çok iyi değerlendiriyor. Onun için tebrik ediyorum. Şimdi hem muhalefet olarak biliyorsunuz muhalefet
Nereye sesleneceğini biliyor.
evet, muhalefetin o kadar şu anda şeyi var ki, elinde koz var ki ama Cemal Enginyurt haricinde bunu kullanabilen kimse de yok. Cemal Enginyurt'u o yüzden tebrik ediyorum. Hem muhalefet olarak fırsatı iyi değerlendiriyor. Hem de ne oldu bu açıklamasından sonra? İstediği yere, istediği sokağa, istediği cadde, istediği alışveriş merkezine göğsünü gere gere girer, gezer. Kimse de önünü kesmez.
Kendisine çok güzel bir alan yarattı bu açıklamasıyla.
Evet. Kesinlikle katılıyorum.
O yüzden tebrik ediyorum. Bunu bir iktidar siyasisi, iktidar milletvekili bu şekilde bir açıklama yapabilir Murat Bey? Ben çok iyi değerlendirmiş Cemal Bey.
Mümkün değil yani. Hani biz durumu biliyoruz, sıkıntının farkındayız. Dün mesela Fatma Şahin Gaziantep'te işçiler eylem yapıyor. Oraya gidince şey dedi. <laughs> O da çok garip. Ya işte bu durumun sorumlusu özetle şuydu. İşçiler düşük zam aldığı için patrona hani patrondan şikayetçi, greve giriyorlar, eylem yapıyorlar. Sonra Fatma Şahin gidiyor. E, işçilerle konuşuyor. Diyor ki yani bu durumun suçlusu ne işte patron. Ne de biziz demeye getiriyor. Bu durumun suçlusu yüksek enflasyon <laughs> diye söylüyor ama kimse şeyi demiyor tabii, yani yüksek enflasyon nasıl oldu kısmına kimse girmiyor.
<laughs> Evet.
Böyle de bir tablo yaşıyoruz fark ettiyseniz. Ya hayat pahalılığı var, yüksek enflasyon var.
Evet.
Tamam ama bunun bir sebebi bir şey birileri yaptı yani bunu falan. O kısma girilmiyor fark ettiyseniz.
Evet. Ya enflasyon gökten zembille indi zaten. Kafamıza pat diye düştü bir gecede enflasyon. Evet, doğru söylüyor.
Maalesef
Hakikaten yani.
böyle bir.
Ya güler misin, ağlar mısın dedirtiyorlar insana. Bazen bir açıklama yaptı. O konuşmasını ben de dinledim.
Hı hı.
Hatta hakikaten enteresan açıklamalar. Yazık ediyorlar ya.
Bu arada işçiler hakkını aldı.
Ne diyeyim Murat Bey?
Yani ses çıkarıyorsanız hakkınızı alıyorsunuz. Ses çıkarmıyorsanız hayat devam ediyor bir şekilde. Yani
Demek ki var. Sadece sesinizi çıkarmanız bekliyor. Ya var Murat Bey. Ben yok dediklerine zaten inanmıyorum baştan beri. Ben hiçbir zaman inanmadım. Çünkü biz az çok okuyoruz, aklımız yetiyor. Bizim kaynak sorunumuz, verilir verilmez sorunumuz yok. Bize sıra gelmiyor. Tek sorunumuz bu. Sesi çıkmayana, ağlamayana meme yok hesabı. Ya resmen biz şu anda onu yaşıyoruz. Ağlamayana, bu memlekette ağlamayana meme yok. Bakın şimdi
aynen öyle maalesef.
konu dağılmasın ama bakın memurların şu anda pazarlığı devam ediyor değil mi? Memurların toplu sözleşme pazarlığı devam ediyor. Yani arada çok uçurum bir fark var ama ben size şunu da söyleyeyim. Memurlar istediklerine yakın şeyler alacaklar.
Gerekirse iş bırakacaklar yani öyle bir tablo var.
Alacaklar. Aynen alacaklar. Tam olmazsa da böyle mesela şeyi olmaz. Ya ona her şeyin oluruna bakmak lazım. 3 ayda bir zam falan deniyor ya.
3 aylık dönemler halinde verilsin falan. O olmaz.
Ama yakınını almaya çalışırlar.
Yani 6 aylık veya şey devam eder ama o 3 aylık dönemler halinde olmaz. Çünkü zaten biliyorsunuz asgari ücret de seneye bir çıkarılacak falan filan.
Hı hı.
Zamlar da öyle. Ama diğer hakların işte kira yardımı olsun, şu yardım olsun, bu yardım olsun, enflasyon talepleri olsun. Bence memurlar memnun olarak ayrılacaklar bu görüşmelerden.